Arkadaşlar, ben Oyun Canavarı. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta özel sunucuya giremeyenler için nasıl özel sunucuya girilir bunu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce buradan mesela güç savaş alanlarının private serverına girmek istiyorum diyelim. Buradan kendi serverıma bastığımda arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor ve bizi private server'a atmıyor. Başka böyle özel, özel olmayan sunucu atıyor. Yani yüklensin biraz. Böyle bir sürü insanların olduğu bir sunucu atıyor. Bunu bugün nasıl düzelteceğiz onu göstereceğim. Arkadaşlar, buradan arkadaşlara katıl diyorsunuz. Şurada private server'ın yanında üç nokta olur sizinkinin. Buradan yapılandır diyorsunuz. Buradan bunları açıyorsunuz. Buradan oluştur diyorsunuz. Şu bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Bunu kopyaladıktan sonra Google'a geliyorsunuz. Bu kopyaladığınız bağlantıyı buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra arama tuşuna bastığınızda sizin privat serverinize girecektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.